Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde kısmet olursa şu görmüş olduğumuz rika belgeyi okuyacağız. Hemen başlayalım. Maruzu Çakeri kemineleridir ki Paris. Arkadaşlar şurada iki nokta görürseniz bu tamlama iki noktası ya da hemze iki noktasıdır. Sonda olursa genelde tamlama iki noktasıdır. Eğer ortalarda olursa da hemze e, iki noktasıdır. Bunu zaman geldiğinde gösteririm. Paris muahede-i ahirasının mutazammın olduğu hukuku düveliye. Arkadaşlar hukuk kelimesi hak kelimesinin çoğuludur. Düvelde devlet kelimesinin çoğuludur. Hukuku düveliye icabınca gemi kelimesi sefinedir. Sefinenin çoğulu da sefayindir arkadaşlar. Sefayini harbiye yani harp gemileri vesairenin, bakın burada iki nokta hemze olarak karşımıza çıktı. Vesairenin kursanlık ya da korsanlık suretinde istimalinin külliyen yani tamamen memnuiyeti düveli muazzama beyninde takarrur etmesinden ve hususta, herhalde bu hususta diyecekti arkadaşlar. Burayı unutmuş. Amerika hükümeti müstesna idüğünden naşi <coughs> Amerika gemileri hakkında devleti Aliye liman ve sularında bu makule bu makule korsanlar tarafından İsali, burayı arkadaşlar size bırakıyorum. İsali nokta nokta olunamaması esbabının istihsali lazimeden olduğu cihetle mezkür korsan ve harp sefineleriyle preze Preze, şurası arkadaşlar ben çıkartamadım, siz yorum yapın. Nokta nokta dahi gelecek olur ise duhullerinin yani girişlerinin men'i iktizayı halden bulunduğu beyanı alisiyle mütebassırane yani göze açık uyanık bir şekilde hareket olunması fi yirmi bir Şevval sene yetmiş sekiz tarihli hame pirayı tazim ve ibcal olan emirname-i, bakın iki nokta, sami-i hülasa-i mea, burada tabi hemze olarak mealinde ferman buyurulmuş ve ol veçhile, olla veçi bitişik yazmış, ifayı muktezası sevahili sevahili memurlarına gibi yazılmış arkadaşlar. Sefahili me, sevahil memur, sevahil de tabi sahilin çoğulu, memurlarına başka başka tefhim kılınmış olduğu muhatı ilmi ulyayı, muhatı ilmi ulyayı asafileri buyurulduk da ol, bakın ol ve babı bitişik yazmış, ol babda ve her halde emru ferman Hazreti men lehul emrindir. Fi on bir Zilkade sene iki yüz yetmiş sekiz ben de demiş ama kim olduğunu ben buradan okumakta zorlanıyorum. Siz okuduysanız buyurun. Böylelikle dersimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.